Merhabalar, İARPlatform'a hoş geldiniz. Bu videoda size ön ödemeli metal alımının nasıl yapıldığını anlatacağız. Ama önce ön ödemeli işlemler hakkında kısaca bilgi vermek isteriz. Ön ödemeli alımda müşteri ödemeyi işlem anında yapar, teslimat ise müşterinin tercihine göre 7 ile 30 gün sonrasında gerçekleşir. İleri tarihli teslimat opsiyonu sayesinde altın ve gümüş ürünlerinde gram başına indirim sağlanır. Ödeme ile teslimat tarihi arasında 30 günü seçen bir müşteri maksimum fiyat avantajını elde eder. İşlemi gerçekleştirmek için sol üst köşede yer alan menü sembolünü tıklayınız ve ekrandan ön ödemeli işlem yap seçeneğine tıklayınız. Sonrasında işlem yapmak istediğiniz ürünü seçiniz. Satın alacağınız miktarı gram olarak giriniz. Daha sonra gün seçiniz alanını tıklayınız. Ekrana gelen tabloda ön ödemeli fiyatı ve gram başına elde edeceğiniz fiyat avantajını görebilirsiniz. Sizin için en uygun günü seçtikten sonra devam tuşuna basarak özet sayfasına geçiniz. Ekrana gelen bilgileri kontrol ettikten sonra al tuşuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz.